Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leysa fîmâ yucavizu thulâsiyye şey'un minellezî yuraddu ileyhi illel yâ'u. Yani eli, e, maksur olan maksur olanlarda e, üç üzeri olan, yani üç kapsam dışıdır. dört, beş, altı harflik olan, yani üçün üzerine yücavizu sülasiye, yani o ki üçü geçenlerde şeyun hiçbir şey yok ki minellezi yuraddu ileyhi illel yaya illel ya'a, ancak yaya e, illel ya'u, ancak yaya döndürülür. Her ne kadar orada illel ya demişse de illel ya'u olarak bilmeniz gerekmektedir. Çünkü oradaki irab yanlıştır. Nahu a'şayani fi tesniyeti a'şa. Yani bu a'şanın asli nedir? A'şavundur. Onun müfredi. Tesniyesi nedir? Biz bakıyoruz a'şayani. A'şayani olarak bakıyoruz ki bizim e, vavumuz ne olmuş? E, a'şada elife dönmüş. Tesniyelerde ise bakıyoruz ki y'ye dönüşüyor. Demek ki üç üzeri, yani dört, beş ve altı, üç üzeri olan bu e, kelimelerimizde tesniyeye döndürüldüğü zaman bizim e, o harfimiz ister vav olsun ister elif olsun ancak bu y'ye dönüşmektedir. A'şayani gibi bakıyoruz ki a'şayani'nin a'şayani tesniye, yani susamış, e, şey e, gece körlüğü. A'şa e, e, geceleyin görmeyen, gece körlüğü demektir. A'şa yani iki kişi için kullanılır. Fi tesniyeti a'şa. Demek ki asli a'şanın asli nedir? A'şavundur. Vav'dur. Ev veya yani y'den dönüştürülmüş ne gibi? Marmayani. Marmayani gibidir bu. Fi tesniyeti marma. Marma atış, atış alanı. Marmayani iki atış alanı. İsmu mekanin miner rami. Atışta ismi mekandır bu. Zaten atış alanı dedik. Ev veya dön, ikisinden de döndürülmemiştir.
Normalde ramaya tabii ki merma yani e, ramaya bu zaten asli y'dir zaten. Yani kendi aslından döndürülmüştür. Y'ye döndürülmüş. Veya ikisinden de döndürülmemiş. Ne, e, örnek verilirse hubla yani hubla yani fi tesniyeti hubla. Evet, hublanın tesniyesi e, tesniyesidir. E, biz buraya bakıyoruz ki ev veya e, vav'dan elife döndürülmüştür. Yani dört, dört kelime, şimdi beş kelimeye örnek veriliyor. E, dört kelime Mustafa yani Mustafa yani fi tesniyeti Mustafa. Bunun asli nedir? Mustafa, Mustafa'un. Mustafa'un. Vavidir bunun asli. Ne olmuş? E, y'ye döndürülmüş. Ev veya y'den döndürülmüş. Müştera yani. Müştera yani yani satın alınan. E, fi tesniyeti müştera. Müşteranın e, tesniyesidir bu. Bakıyoruz ki e, y'dir. Y'den aynı şekilde kendi e, y üzerine kalıyor. Hubra, e, hubarayani, hubarayani e, bir kuş türüdür. Toy kuşu denir. Fi tesniyeti hubara. Hubara'nın tesniyesidir. Az önce geçen hubla kelimesinin sözlük manası hamile kadın demektir. Hubla yani onun tesniyesiydi. İki hamile kadın e, demektir. Ve in kana ahirul memdudi, eğer elife memdudenin sonu eğer elife te'nisi, te'nis elifi olursa ke hamra gibi, hamra kırmızı kadın demektir. Ee, eğer böyle olursa şimdi örneğe geçmeden önce elife memdude nedir diye e, tarifine baktığımız zaman daha önce tarifi geçtiği gibi tekrar burada da hatırlatmakta fayda vardır. Elif-i memdude nedir diye sorulduğunda o kelime ki onun e, eliften sonra bir hemzenin, yani sonuna eliften sonra bir hemzenin gelişidir. Yani demek ki elif-i memdude nedir? Eliften sonra bir hemzenin gelişidir. Tabii ki son kısma e, gelmektedir bu. Biz kelimenin son kısmına bakıyoruz. Son kısmı yani R'den sonra bir elif gelmiş ve eliften sonra da bir hemze gelmiş. Demek ki bu ki bu e, elifi memdudemize örnektir. Kulibetil Hemzetu, onun hemzesi vavan vava dönüştürülmektedir. Fekulte dersin, hamravani dersin. Az önce onun müfredi hamra'ydı. Şimdi hamravana iki kırmızı kadın demektir. Yani iki kırmızı müennes için kullanılır. Veya fetekulu fi kisain ve kurra'in ve hirba'in. Kisain elbise demektir. Kurra'in okuyan, normal okuyan demek de yani ibadet eden manasındadır. Hirba'a ise hirba'a e, bu e, bu kalemin için kullanılır. Bu kalemin ismidir. Şimdi ancak burada kurra'a e, nussarun vezni hatırlıyorsunuz. Bu cem'i kesret değildir. Bu münferid için kullanılır. Aynı zamanda çoğul için de aynı bu vezinde kullanılmaktadır. Şimdi biz tek tek izahata e, girdiğimiz zaman kisain, ilk kisain neye örnek getirilmiş? Sonu yani vav'dan elife döndürülen e, kelime örnek getirilmiş. Normalde kisainin asli nedir? Kisavundur. Kisavun, vav'dır sonu. Vav'ımız ne olmuş? Y'ye döndürülmüş. Veya e, kurra'in ise bu kelime onun asli olan kelimesidir. Aslidir. Ve hirba'a ise onun hemzeye, hemzesine bakıyoruz. Bu zaidedir. Bunların tesniyelerine baktığımız zaman kisaani yani iki elbise ve kurra'ani iki kurra yani iki okuyan veya ibadet eden manasındadır. Abid. Ve hirbaani yani iki bu kalemun demektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.